Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere Undawn'ı mobil ve bilgisayara nasıl yüklersiniz ondan bahsedeceğim. Şu an ülkemizde yok. 4 Nisan'da Undawn Türkiye'de kapalı beta olarak açılacak. Kapalı beta nedir bilmeyenler için önce bunu açıklayayım. Kapalı beta arkadaşlar bu yapımcıların takdirine kalmış. Hani bir hafta sürebilir, 3 gün sürebilir, 5 gün sürebilir. Genel anlamda kısa sürer ve oyunu anlamanız için kapalı beta açarlar. Çünkü Undawn gibi hayatta kalma oyunları bayağı bir detay istediği için biraz mantığı kavramanız gerekiyor. Mantığı kavrasanız da zaten yeni bir şey geldiğinde yine <laughs> sudan çıkmış balık gibi birçok şeyi anlamıyorsunuz. Hani bunu da belirtebilirim sizlere. O yüzden 4 Nisan'da kapalı beta olacak. Kapalı bir beta 3 gün 5 gün artık ne kadar sürer bilmiyorum. Ondan sonra da direkt ülkemizde normal şartlarda açılması gerekiyor. Çünkü kapalı betadan sonra genelde oyunlar direkt orijinal sürümle açılış yaparlar. Tabii şu an bunun hakkında pek bir bilgim yok. Undawn'da Tencent Game'in ürettiği ve geliştirdiği bir oyun arkadaşlar. Hayatta kalma oyunu. Hani daha önceden ne bileyim herkes Knight, Metin 2 tarzı oyunlar oynamışlardır. Ben de zaten yaklaşık 3-4 yıldır kanalımda bir hayatta kalma oyunu içeriği paylaşıyorum. Hayatta kalma oyunu biraz zaman isteyen oyundur. Hani zamanınız olmazsa açıkçası pek başlamanızı tavsiye etmem. Çünkü gerçekten zaman ister hayatta kalma oyunları. Şimdi öncelikle mobil sürümü nasıl indirebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Mobil sürüm ben emülatöre kurmuştum. Emülatöre kurmanıza gerek yok. Çünkü bilgisayar sürümü var oyunun arkadaşlar. Ben emülatör üzerinden size kısa bir şekilde nasıl kuracağınızdan bahsedeceğim. Ardından da bilgisayar üzerinden nasıl kuracağınızdan bahsedeceğim. Haydi o zaman videomuza geçiş yapalım. APK indirmeniz gerekiyor mobilden giriş yapabilmek için. Undawn APK yazdığınız takdirde şöyle siteler çıkar. Ben şu likeapks.com sitesinden Undawn'ı indirdim. Siteye giriş yaptığınızda bakın burada Download yazıyor. Buna tıkladığınız takdirde şu Download APK'ya tıklıyorsunuz. Ardından indirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Şöyle Download yazısına tekrar tıklıyorsunuz ve indirme işlemi bakın sağ üst köşede başladı. İndirme işlemi başlıyor. İndirme işlemi bittikten sonra telefonunuz bir uyarı verecektir. İşte bilinmeyen kaynaklardan yüklemeye onay veriyor musunuz diye. Siz oradan izin vermeniz gerekiyor. İzin vermediğiniz takdirde yüklemeyi yapamazsınız. Bu konuda bilginiz olsun.
İzin verdikten sonra zaten Undawn telefonunuza yüklenmiş oluyor. Ardından oyuna giriş yapıyorsunuz ve gerekli güncellemeleri yaptığınız takdirde WeChat üzerinden giriş yapmanız gerekiyor. WeChat'e de geçeceğim. Şimdi WeChat'e geçmeden önce hani ben APK üzerinden yüklemek istemiyorum veya APK bende inmiyor, yükleyemiyorum tarzı şeyler olursa da tap tap şöyle tap tap APK'yı indiriyorsunuz arkadaşlar telefonunuza. Yine aynı şekilde biraz önce gösterdiğim gibi bunu kuruyorsunuz. Kurduktan sonra giriş yaptığınız takdirde şu şekilde ekran gelir. Buraya Undawn yazarsınız. Undawn yazdığınız takdirde de burada zaten çıkacaktır. Buradan da indirebilirsiniz mobil sürümü. Yani iki seçenekle indirebilirsiniz. Şimdi WeChat'e geçeceğim. WeChat çünkü Undawn'a giriş yapmanız için WeChat tarzı programlar kullanmanız gerekiyor. Şöyle diyeyim, Çin'in WhatsApp'ı gibi bir program diyebilirim. Undawn'a giriş yaptıktan sonra açılsın. Öncelikle WeChat'e mobilinizden tamamen kendi telefonunuz üzerinden kayıt olmanız gerekiyor ve verdiğiniz bilgilerin doğru olmasına özen gösterin. Bilgiler doğru değilse WeChat üyeliğinizi, aboneliğinizi onaylamayabilir arkadaşlar. Bir nevi WhatsApp'a kayıt oluyormuşsunuz gibi WeChat'e kayıt oluyorsunuz. Şu an ben o WeChat'i gösteremeyeceğim. Neden gösteremeyeceğim? Çünkü ben kendi telefonumda daha önceden kayıt olduğum için şimdi onu gösteremeyeceğim. Google'da kaynak bakacağım. Kaynak bulabilirsem zaten sizlere paylaşacağım WeChat'i de. Şimdi yeni bir güncelleme gelmiş Undawn'a. Onun güncellemesini yapıyor. Bilgisayar sürümünü indirmek çok kolay. Hani mobile göre daha kolay ama yine aynı keza WeChat olması <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Hani sadece WeChat değil, birkaç alternatif daha var giriş yapabilmeniz için ama WeChat en kolayı. Ben diğerini <laughs> denedim, giriş yapamadım. O yüzden WeChat üzerinden giriş yapıyorum ve sizlerin de WeChat üzerinden daha kolay giriş yapabileceğinizi düşünüyorum. Giriş yapamayanlar için bana WeChat'teki kare kodunu göndersinler, ben okutayım diyeceğim ama o da benim hesaba direkt bağlanacak. Benim bilgiler üzerinden, <laughs> benim numaram üzerinden bağlanacağı için şey yapamayacağım. Ha, şöyle bir durum da var. WeChat siz üye olamadıysanız, üye olmuş bir arkadaşınız veya bir tanıdığınız varsa ekran resmini alıp kodun ona gönderdiğinizde o telefonundan o kodu okuttuğunda giriş yapabiliyorsunuz. Bu konuda bilginiz olsun. Şimdi Undawn'un güncellemesini yaptık. Tekrardan.
Açılmasını bekliyoruz. Size buradaki kare kod olayını da göstereceğim. Ondan sonra biraz WeChat hakkında kaynak bulup buraya ekleyeceğim. Çünkü ben daha önce kayıt olduğum için şu an gösteremiyorum. Bakın burada iki giriş seçeneği var. Bir şu Penguin. Bu da ayrı bir uygulama arkadaşlar. Buraya da kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Diğeri WeChat. WeChat'e tıklıyorsunuz. Sarı yazıya tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Üst üste 3-4 kere tıklamayın gelmedi diye. Bug'a giriyor ve kare kod ekranı o zaman gelmiyor arkadaşlar. O yüzden bir kere tıkladınız, bekleyin, acele etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi kare kod ekranınız geldi. Bu kare kodla nasıl giriş yapabileceksiniz? Telefonunuzdan WeChat uygulamasını zaten kurduysanız, numaranız üzerinden kayıt olduysanız sağ üst köşede bir artı işareti çıkacak arkadaşlar. Ben şimdi onların resmini de buraya koyacağım zaten. Artı işaretine bastıktan sonra tara seçeneği var. Tara seçeneğini tıklayıp kameranız açılıyor. Arka kameranız. Kodu taratıyorsunuz ve giriş yapabiliyorsunuz. Onların ben şimdi resmini size buradan ekleyeceğim. Bakın ben şu an taratıyorum kodu. Ve kodu tarattım. Beni içeri al diyor. İzin ver diyor. Onu da ekranına aldım. Onu da paylaşacağım sizlere. Yine izin ver diyor. Ve mobil cihazımdan izin verdim. Şimdi ekranda göreceksiniz, giriş yapacağız. İzin verdikten sonra otomatikmen giriş yapmış olacağız. Bu WeChat olayı hani bilgisayar sürümünde de yapmanız gerekiyor. Yani kesinlikle WeChat'e kayıt olmanız gerekiyor giriş yapabilmeniz için. Gördüğünüz gibi sunucular açıldı. Karakterimiz burada. Bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da daha önce bir arkadaşımız paylaşmış. Ben onun videosunu kullanacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kendim kayıt olduğum için öncesinde şu an sizlere gösteremiyorum. Fifalis kanalı. Buradan selam olsun. Videonu kullanıyorum. Umarım bir sıkıntı olmaz. Abone olmak isteyenler de kanala abone olabilir. Şimdi videomuza devam edelim. WeChat'i de yine Google Play üzerinden veya APK, Google'dan APK şeklinde indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. WeChat'i kurduktan sonra sizden telefon numarası isteyecek ve bir şifre isteyecek arkadaşlar. Onları doldurduktan sonra zaten gerekli politikaları kabul etmenizi söylüyorlar. Kabul et, devam diyorsunuz. Ardından ileri diyorsunuz. Ardından bir kere daha ileri diyorsunuz. Alttaki sözleşmeleri kabul, bir kere daha ileri, kabul et ve devam et.
Zaten telefonunuza sizin bir kod gelecek bu esnada arkadaşlar. O kodla onaylıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Buradan yine bilgilerinizi doğru yazın. Doğru yazmadığınız takdirde kayıt olma sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Ardından zaten kayıt olduktan sonra sağ üst köşeden tara diyerekten kodu okutup giriş yapabilirsiniz. Hani birçok çeviri programı mobildeki ücretli veya çeviri yaptıktan sonra reklam çıkartıyor veya 100 kez çeviri yaptıktan sonra çeviri yapma duruyor ve çeviri yapmıyor. Onunla göstermek istiyorum. Modiolo.com, ben bunun linkini de zaten videonun açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Buradan full sürümünü indirebiliyorsunuz. Yine siteye girdiğinizde de download diyorsunuz ve premium olarak giriyor. Yani hiçbir ücret vermeden full sürümünü kullanabiliyorsunuz. Onu da nasıl kullanabilirsiniz hemen onu da göstermek istiyorum. Önce mobilden göstereceğim. Ardından zaten bilgisayar sürümüne geçiş yaptığımızda bilgisayar sürümünü de göstereceğim. Hani bilgisayar sürümünde translate yapması biraz daha zor gibi, hani mobile göre. Mobilde daha pratik. Zaten şimdi sizler de bunu göreceksiniz. Şimdi Undawn açılıyor. Biz şu Tap Translate Screen uygulamamızı açıyoruz. Bendeki şu an bu full sürüm arkadaşlar. Hani herhangi bir reklam vesaire çıkma durumu yok. Bu sürümü de bilmeyenler için zaten linkini paylaşacağım. Video açıklama kısmından direkt APK olarak kurarsanız eğer hiçbir ücret ödemeden full sürüm olarak <laughs> kullanabilirsiniz. Tap Translate uygulamasını. Konuşamadım ya. Evet, şimdi Undawn'un açılmasını bekliyoruz. Biraz önce gördüğünüz gibi Tap Translate'i aktif ettim. Ve şimdi Undawn açıldı. Ben de şu an çok kasıyor çünkü ben emülatörden <laughs> mobil emülatör üzerinden girdim. Bilgisayar sürümünde hiç kasmıyor. Bakın. Uygulamayı açtığınızdan sonra böyle bir işaret gelir. Bunu zaten telefon ekranınızın istediği yerine alırsınız. Ve şu ortaya bastığınızda çevirir. Veya farklı bir sayfa açtınız. Örnek veriyorum. Yine ortaya basıyoruz. Çeviriyor. Hani bu uygulama bu şekilde otomatik bir şekilde çevirmenizi sağlıyor. Benim size paylaşacağım linkteki tamamen sınırsızdır. O yüzden bunu kullanmanızı sizin şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar bilgisayar sürümü indirmek için de Google'a SYZS yazıyorsunuz ve Tencent Game'in şeyi çıkıyor zaten. Ardından buradan 64 bit mi 32 bit mi hangi sürümse bilgisayarınız o sürümü kuruyorsunuz arkadaşlar, indiriyorsunuz. İndirdikten sonra kuruyorsunuz ve kuruduktan sonra şöyle bir şey bilgisayarınıza <laughs> kurulmuş olacak, uygulamanız kurulmuş olacak. Buraya Undawn yazıyorsunuz.
Ardından Undawn çıktı. Çıktıktan sonra şuradaki seçenekten zaten kurulum işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bilgisayara kurması gerçekten kolay. Yine diyorum, yapamayanlar falan varsa bana Discord üzerinden ulaşsın. Gerekirse ben hani bilgisayarınıza da bağlanıp kurabilirim. Onda sıkıntı yok. Onlar kolay şeyler. Peki bilgisayarda çeviriyi nasıl yapacaksınız? Ondan bahsetmek istiyorum hemen sizlere hızlı bir şekilde. Bu da çok zor değil. Klavye üzerinden print screen tuşuna basıyorsunuz. Print screen tuşu hani ekran kaydet tuşudur. Ardından misal bu ekranı aldı. Ben sadece şurayı çevirmesini istiyorum. Kırp diyorum. Ve masaüstü farklı kaydet. Şöyle masaüstü diyelim. 1, 2, 3, 3, 3 rastgele. Evet, bunu kaydettik. Ardından Yandex çeviriye giriyoruz arkadaşlar. Yandex çeviri. Buradan direkt girmeyelim hatta, bakın görseller seçeneği var. Görseller seçeneğine tıkladım ve bu resmimizi direkt buraya sürükleyip bırakıyoruz ve çevirmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın komple Türkçe'ye çevirdi. Görüyorsunuz. Orijinal metnimiz bu. Bu şekilde. Yani bilgisayardan da bu şekilde çeviri işlemini yapabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın canlar. Seviliyorsunuz.